Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Strong Muscle Simulator'a kaldığımız yerden efsanevi, bombastik, fantastik, e, Coca-Cola Stick ve füzyon motoru şeklinde devam ediyoruz. Yepyeni efsanevi güncellemeler geldi abicim oyuna ve sizlere yepyeni kodlar vereceğim. elli bin değerinde bir kod vereceğim abicim. Gerçekten inanılmaz güzel bir güncelleme gelmiş. Yepyeni bir ek ve yepyeni bir boss gelmiş. Boss'un şimdi içinden geçeceğiz. Ağzına vuracağız abicim. Şu Jack'in yumruklarının tadına bakacak. Gerçekten çok deli dolu, eğlenceli, manyak video olacak abicim. E fakat videoya geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysan dostum şu alt taraftaki kırmızı butonuna kanalıma abone ol, like'ını at, yorum yap ve videoyu da arkadaşlarınla paylaş. Ve en önemlisi de dostum videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın ama sakın unutma. Ama şu elli like'ı bir geçelim abicim. Her videoda bir elli like yapalım. Şu videoyu da bir en az bir elli like yaparsanız çok ama çok sevinirim. Derken şimdi güzel bir şekilde rewardlarımızı alarak başlayalım. Öncelikle beleş ne varsa alırız abicim. Güzel bir şekilde ilk beleş ödülümüzü alalım. Sağ ol abicim, hızlı bir şekilde V I P rewardımızı alalım. V I P alan güncellenmiş mi ona bakacağım da abicim hala beş x veriyor. Bence artık V I P olmanın çok da bir anlamı, bir olayı kalmadı. Gerçekten dediğim gibi V I P alanın çok bir anlamı kalmadı açıkçası ama yeni yükseltmeler de gelmiş. Onlara da bakacağız da şurada bir giriş alanı vardı abicim. Onu kaldırmışlar derken abicim bakın havada bir kare var. Abi gerçekten elmas, sanırım onu kaldırmayı unutmuşlar. Yükseltmeye ne geldi? Görmüş olduğunuz gibi sanırım boss'tan düşürdüğüm tokenları kullanarak buradan yükseltmeler yapabiliyoruz abicim. Ve görmüş olduğunuz gibi boss alanımızda mevcut. Abi sekiz dakika diyor ya. Gerçekten hayattaki şansım inanılmaz. Öncelikle şu giftlerimizi toplamak istiyorum. Abicim bayağı free giftimiz var da ne-, neden <laughs> alamıyoruz abicim? Oyuncum gerçekten inanılmaz. Şimdi yepyeni auralara gelmiş. Auraya da bakmak istiyorum. Tamam abicim bundan da bir şey çıkmadı. Gift'ten de alamadık. Aldık mı? Almışız sanırım. Yepyeni auralara geldi de bizim alacağımızı düşünemiyorum. Peki yirmi beş milyon diamond istiyor. Buna da beş yüz milyon istiyor. Bayağı istiyor dostum. Bize de o kadar elmas yok. Burada da boss'tan düşürmüş olduğunuz tokenları kullanarak ek açabiliyorsunuz. üç pet çıkma oranı bayağı bir yüksek. Görmüş olduğunuz gibi abicim sıfır nokta bir diyor. Evet bu arada bu bayağı bir yüksek anlamına geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi on yedi binimiz var. Bir shop'a da bakmak istiyorum. Nasıl Game Pass'ler gelmiş ona bakacağım abi. Alabileceğimiz Game Pass var mı? Gerçekten ona bakmak istiyorum da sanırım alabileceğimiz Game Pass de mevcut değil. Yani alsam alsam şu anda Mythical Luck alabilirim abicim. Evet çünkü başka alacağımız bir şey de kalmamış. Görmüş olduğunuz gibi hepsini de almışız. Kesinlikle Mythical Luck alacağım abicim. O zaman şimdi sizlere elli win kodumuzu gösteriyorum. Shop kısmına tıkladıktan sonra kod bölümüne geliyorsunuz. Buraya da boss yazarsanız büyük harflerle redeem'e tıklarsanız size iki yüz elli k gem veriyor. iki yüz elli k da muscle veriyor abi güzel bir şekilde. Ve şimdi de görmüş olduğunuz gibi elli adet win veren efsane bir kodumuz burada. Bunu redeem'e bastığınız zaman abicim görmüş olduğunuz gibi yepyeni token'dan da verdi. Abi bir dakika. Hem token verdi hem de şu görmüş olduğunuz elli win'i aldık. Hızlı bir şekilde Mythical Luck'ımızı alacağız da yani çok bir işe yarayacağını sanmıyorum açıkçası. Spam bölgesinde doğduk abicim tekrardan. Selamünaleyküm Jaack geldi. yedi winim kaldı. Çok da bir alacağımız bir şey de kalmadı Game Pass'lerde, neredeyse hepsini aldık. Buradan da daha ucuz Rabbit'i mi alsam acaba, More Token'ı mi alsam derken Rabbit alacağım abicim. Rabbit iyidir. Tekrar Rabbit aldım. Abi bak Rabbit alabilirim veya More Tokens alabilirim derken More Tokens'i aldık. iki yüz yirmi beş abi bak yirmi beş token'e daha ihtiyacım var şu anda ya. Gerçekten inanılmaz. Bilseydim başta daha fazla token alırdım abicim güzel bir şekilde. Bu sayede artık Rabbit atarken daha da ucuza Rabbit atabileceğiz abicim. Hızlı bir şekilde bir kas yapmaya devam et bakalım Jack'cim, ne kadar yapabileceksin? Abi bayağı yapıyoruz abi. Bizim zaten petlerimizi falan gerçekten Gayet iyi. Her neyse dostum Jaack, sakin olsan bu kadar kas çalışma. Yeni map gelmiş mi ona bakmak istiyorum hızlı bir şekilde, sanırım gelmedi diye biliyorum açıkçası. Evet abicim, görmüş olduğunuz gibi yeni map'imiz de hala gelmemiş bulunmakta. Şöyle maplerde değişikliğe gidilmiş. F P S'imizin artması açısından şurada girişlerde olan yerleri kaldırmışlar. Yani daha ferah, daha geniş gözüküyor açıkçası. Bence bir tık daha iyi olmuş. Hızlı bir şekilde spawn bölgesinde bir geldik tekrardan. Free gift'imiz gelmiş abicim. Bunu da alalım bir T gücünde. Mis gibi aldık. Hadi be boss abicim, hadi be. Şimdi seni üç dakika boyunca bekleyeceğiz. Şu boss'umuz gelsin, ağzını burnunu bir kıralım. Şu Jack'in yumruklarının tadına baksın abi. Dostum bizden başka da kimse yok. Bir dakika, bunu kullanamıyor muyuz ya? Bunları kullanabilsek güzel olur aslında. Kullanamıyoruz ama sanırım. Evet, sadece yumruk falan atabiliyoruz etrafa. Abi selamünaleyküm, bir dakika, kullandık, gerçekten inanılmaz. Abi şuna bakar mısınız ya? Gerçekten inanılmaz şeyler atıyoruz. Adam da bize kullanıyor. Gel kapışalım dostum, sen ne istiyorsan. Abi adamın üstüne ulti atıyoruz. Abi atıyoruz. Selamünaleyküm. Abi şuna bakar mısınız ya? Adam bizi dövüyor. Abi sakin ol. Sen kimi dövüyorsun be? Aa bu arada dostumuzun üç peti var sanırım. Şuna bakar mısınız abicim? Sırtlanlı mutlanlı duruyor. Bu ejderhalı mejderhalı fena bir şey gerçekten. Yani bu adam bizim içimizden geçebilir abicim. Bir tık petleri bayağı güçlü duruyor çünkü. Ama hiç sıkıntı yok. Şimdi boss bir gelsin de ağzına vuralım bakalım. Kim daha güçlüymüş göstereceğiz abicim. Boss'a gücümüzü bir kanıtlamamız gerekiyor. Son bir dakika kalmış abicim boss'umuzun gelmesine derken abi sen beni dövmeye mi geliyorsun? Bak harbiden ağzının ortasına vururum seni. Bak bak hareketlere bak, skill mikil atıyor. Dostum gel buraya, senin ağzına bir vurmam gerekiyor. Hak ediyorsun sen bu dayağı ya gerçekten. Abi bir dakika, herkes birbirine girdi. Gel gel buraya. Abi bizden kaçıyor adam. Bak bak nasıl kaçıyor. Dostum gel de şu Jack'in yumruklarını ye derken adam güvenli bölgeye girdi. Tabi dayağımızı yemez. Şimdi boss gelmek üzere abicim, son otuz saniye ve gerçekten inanılmaz bir şekilde merak ediyorum boss'un nasıl bir tip olduğunu. Abi bir dakika, boss geldiğinde buradan üzerine atlayıp yumruğumuzu yapıştırırsak daha güçlü oluruz diye düşünüyorum açıkçası. Yani böyle bir yumruk karşısında gerçekten boss'un hiçbir şansı yok. Ağzının ortasına yumruğu indireceğim şimdi yukarıdan. Hadi bakalım dostum, artık bir gel. Hadi bir gel. Şuradan kafana bir atlayayım senin. Bak bakayım ne yapacaksın. Son üç, iki, bir. Selamünaleyküm abici, kafasına atladık. Abi şuna bakar mısınız? Epic geldi. Yani boss'umuz bir tipe bakar mısın abi? Gerçekten inanılmaz gözüküyor açıkçası. Dostum selamünaleyküm. Boss nerede? Abi boss öldü mü? <laughs> Abicim boss'un içinden geçmişiz. Benim haberim yok açıkçası. Ya ben de boss'un içinden geçmeye çalışırken bizimkiler içinden geçmiş. üç K token'ımız da mevcut şu anda. üç adet ek açabiliriz veya şuradan gelip yükseltme yapabiliriz. Ben birazcık yükseltme yapmak istiyorum açıkçası. Neyse abicim bak iki K token'ımız var. iki K token'la ben geleceğim buradan. Ek açacağım abicim. Selamünaleyküm. İkili açabiliyoruz. İkili açtık ve basic çıktı. Gerçekten tatlış bir tipleri var da yani boss'un bence daha da fazla spawn olması gerekiyor. Yani güçlerine de bakmak istiyorum. Güçleri de sekiz sanırım. Yo sekiz değil on beşmiş abicim. Birisi de bizi orada içimizden geçti. Abi bir dakika, bunların kaç gücü var ya? Adamların on beş gücü var. Evil Crab'ların abicim on beş gücü varmış yani tatlı bir modelleme olmuş bu arada. Fakat boss'un çok daha fazla gelmesi gerekiyor bence derken abi biz niye ölüyoruz? Bakın abi beni bir öldürmeyin, beni bir salın, şurada bir video çekmeye çalışıyoruz be dostum. Şimdi hızlı bir şekilde Yükseltmelere gideceğim ve altı yüz yirmi beş token'ımı da yükseltmeye basacağım. Yani boss hızlı bir şekilde yok oldu. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Ya ben orada ağızda vurmaya çalışırken dostum inanılmaz bir şekilde benim ağzıma vurdular. Abi şuna bakar mısınız yalnız? Şu ucuza rebirth atma olayı bayağı bir işimize yarıyor. Yani sekiz nokta yetmiş sekiz T'ye kadar düştü. on bir falandı. Bu şekilde bayağı bir düşürmüş olduk abicim rebirth sayısını. Yani gerçekten abicim bir sal artık, benim kafayı yiyeceğim dostum. Bir salar mısın oyuncu? Bir salar mısın adamcım ya? Yani boss'un bence daha fazla sık gelmesi gerekiyor. Bu kadar hızlı ölüyorsa ya bir tık daha bence fazla token vermesi gerekiyor. Veya daha yavaş ölmesi gerekiyordu. Ama yapacak bir şey yok dostum. Teyzeciğim sen nereye gidiyorsun abla? <laughs> Karşıdan karşıya geçireyim bir seni. Ablama bak ya, gerçekten inanılmaz tatlış tatlış yürüyor kendisi. Abi bak ben seni döverim. Gerçekten bana yaptılar, ben de sana yapmam gerekiyor. Ablacığım senin de ağzına vururum. Teyzeme teyze dinlemem, gerçekten inanılmaz bir şekilde milletin ağzına vurduk. Bu abimize vurabiliyor muyuz burada? Egg açarken vuramıyoruz sanırım abicim. Yapacak bir şey de yok. Görmüş olduğunuz gibi yani yükseltmelerimizi yaptık. Boss'un içinden geçtik. Egg açtık. Sizlere özel kodu gösterdim. Videomu buraya kadar izlediysen çok ama çok teşekkürler dostum. Bir sonraki efsanevi videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiysen alt taraftan kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı ve arkadaşlarına videoyu paylaşmayı unutma. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.